Sayın seyirciler, şimdi sizleri Ankara'da bir hayır çarşısına götüreceğiz. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın köy okullarında gönül kütüphaneleri açmak amacıyla organize ettiği hayır çarşılarından biri de Diyanet İşleri Başkanlığı yerleşkesinde bulunan Ahmet Hamdi Akseki Camii avlusunda kuruldu. Çarşımız üç gün boyunca hayırseverleri ağırlayacak.
Çekeceğim. Siz diğer ucunu çekeceksiniz, tamam mı?
Bir yanda ebru yapıldı, diğer yanda aşureler satıldı. Türkiye Diyanet Vakfı köy okullarına kütüphane açmak için hayır çarşıları kurdu.
Dünyanın dört bir yanındaki mazlumlara el uzatan Türkiye Diyanet Vakfı yurdumuzdaki köy okullarını da unutmadı. Vakfın kadın kolları yurt genelinde hayır çarşıları açıyor. Bu çarşılardan elde edilecek gelirle köy okullarımızda gönül kütüphaneleri kurulacak.
Yurt genelinde faaliyet gösteren hayır çarşılarından biri de Ahmet Hamdi Akseki Camii avlusunda açıldı. Çarşının açılışına Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın eşi Seher Erbaş, Başkan Yardımcıları Profesör Doktor Huriye Martı, Doktor Burhan İşleyen ve Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti ikinci Başkanı İhsan Açık'la çok sayıda davetli katıldı.
Bu proje çok öncesinde tasarlanmış bir projeydi. Gerçekleştiği için çok mutluyum. Gençliğimde çok uzun zaman sosyal faaliyetlerde bulunmuş bir hanım olarak bu hayır çarşılarının çok güzel getirileri olduğuna inanıyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah ve inşallah seksen bir ilimizde bu gönül kütüphanelerimizi kurmayı nasip etsin Allah bizlere.
Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Huriye Martı, Hayır Çarşısı'ndaki gönüllülere teşekkür etti. Etkinliğin ilme katkısını anlattı.
Böyle bir kermesin doğrusunu söylemek gerekirse belki de en önemli altı çizilmesi gereken e, özelliği, kermeste elde edeceğimiz kazancın tamamının okul kütüphanelerine kitap olarak hediye bağışına dönüşecek olmasıdır. İlme katkısından, bilgiye katkısından, çocuklarımızın gelişimine katkısından dolayı da ben Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kollarımıza hassaten kermes için, Hayır Çarşısı için teşekkür ediyorum.
Tablolardan T D V yayınlarına kadar birçok ürünün yer aldığı kermeste ziyaretçiler ister ebru yaparak, isterlerse de yiyecek ve giyeceklerden satın alarak gönül kütüphanelerine katkıda bulunabilecek. Hayır Çarşısı'nda askıda kitap kampanyası da var. Hayır Çarşısı'nın açılış kurdelesi Başkan Yardımcısı Doktor Burhan İşleyen'in yaptığı duanın ardından kesildi. Başkan Yardımcısı İşleyen, destek için herkesi Hayır Çarşısı'na davet etti.
Gönül Kütüphanemiz projesi çerçevesindeki kitaplıklarımıza, kütüphanelerimize katkı sunmak, kitap almak üzere kadın kollarımızın organizesinde vakfımız gönüllü çalışanlarının katkısıyla böyle bir hayır çarşısı düzenledik. Ben Diyanet Televizyonumuz ekranından Ahmet Hamdi Akseki civarında oturan, Ankara'da oturan dostlarımızı, müsait olanlarımızı Hayır Çarşımıza katılmaya davet ediyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığı yerleşkesindeki Ahmet Hamdi Akseki Camii avlusunda kurulan Hayır Çarşısı yirmi beş Eylül Cumartesi günü dahil on on sekiz saatleri arasında ziyaretçilere açık olacak.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın gönüllüleri tarafından icra ediliyor. İsmi Gönül Kütüphanemiz. O Anadolu'nun eski tatları var bilirsiniz. Kermes kültürü, o kermesten elde edilen bağışın bir yere kanalize edilmesi. Tam olarak onu amaçladık. Her gün saat onda açılıp saat altı itibariyle, on sekiz itibariyle nihayetlenecek. üç gün sürecek kermesimize tüm halkımızı bekliyoruz inşallah.